YouTube'a ne zaman başlamayı düşündün ve e, ne kararı alarak başladın?
Ee, YouTube'a e, iki bin herhalde sekiz iki bin dokuz civarında, bu o dönem daha YouTuber'lık konsepti yeni başlamışken ve daha doğrusu insana gerçi YouTube'a da değil, genel olarak internete video çekiyorlar işte, Angry Video Game Nerd olsun, Nostalgia Critic olsun, onların videolarından çok fazla keyif alarak izliyordum ve onların görüşlerini insanların önemsediğini gördüm. Benim de anlatmak istediğim şeyler var dedim. Ee, Ben de video çekmeliyim moduna girdim. Çünkü insan, görüşlerimi dinleyecek insanlara ihtiyacım olduğunu biliyordum.
Aa, anladım.
Ama e, bunu asıl tetikleyen şey Mars of Destruction animesi oldu. Hani böyle berbat bir şeyin var olduğunu insanlara anlatmam gerekiyor. Çünkü yeteri kadar insan bu berbat animeden haberdar değil. Benim bunu insanlara anlatmam lazım diyerek başlamıştım. Anime kanalı açacaktım. Olmadı. Oyun kanalı olarak başladı. İlk başta anime kanalı, çünkü anime incelemesi yapabilecek şeye sahip değildim ilk başta. Nasıl inceleme yapılır bilmiyorum falan filan diye.
Biliyorum. Aslında
O Mars of Destruction'dan şey yaptım.
ama anime hakkında da bayağı bir bilgin olduğunu biliyorum.
E, tabii anime hakkında, çünkü hayatım hayatımın hayatımın büyük bir bölümünü animeye gömdüğüm için animeler hakkında yeterli bilgiye sahiptim o dönemler.
<laughs> Animeleri sevdiğini.
Şu an artık o kadar bilgi değilim, güncel hiçbir şey takip etmediğim için. Ama o dönem hani anime incelemesi yapmak istiyordum.
Ben senin YouTube'daki